Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan romantik ve çok seveceğiniz bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı hayranları sizler için hazırladığım bu özel videoları umarım beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Hazal Subaşı'ndan en güzel ve en sevecen, en tatlı ve en aşk dolu, sevgi dolu kareler bizim kanalda. Sessizce Bir Aşk kanalını izlemede kalın ve Hazal Subaşı Erkan Meriç'ten özel ve romantik videolarla yine karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.